Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu geceye özel bir dua var. Neden bu gece? Çünkü Cemaziyel evvel ayını CEMAZİYEL-AHİR ayına bağlayan gecedir bu gece. Çok önemli bir gece arkadaşlar. O yüzden bu duayı inşallah bu gece bol bol dinleyin, amin deyin, paylaşın, bütün sevdiklerinize gönderin, onlar da istifade etsinler. Duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Evet, şimdi hazırsanız duamıza başlıyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın ismi ve Resulullah'a salat ve selam ile duama başlarım ve şeytanın şerrinden ona sığınırım. Allah'ım, fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, tembellikten, hilekâr dosttan, kabir azabından, faydasız ilimden, ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden, borç altında kalmaktan, kabul olmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarlıktan ele avuca düşmekten, zalim olmaktan ve zulme uğramaktan, isyan ettiren fakirlikten ve azdıran zenginlikten, geçmişe kederlenmekten ve geleceğe kaygılanmaktan sana sığınırım Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, yaşamım hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat, ölümüm hayırlı olduğu zaman da beni vefat ettir. Allah'ım, beni ilimle zenginleştir, yumuşak huylulukla ahlakımı güzelleştir, bana takvayı ihsan eyle. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Rabbim, bana cennetin kokusunu duyur ve onun nimetlerinden nasiplendir ve bana ateşin kokusunu duyurma. Allah'ım, bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan, sabreden ve şükredenlerden eyle. Allah'ım, küçük ve büyük, işlediğim ve işleyebileceğim, açık ve gizli bütün günahlarımı bağışla.
Allah'ım, günahlarımı bağışla, kalbimdeki öfke ve kini gider, beni saptırıcı ve azdırıcı fitnelerden koru. Allah'ım, senden sürpriz hayırlar diler, beklenmedik şerlerden sana sığınırım. Ey kalpleri evirip çeviren yüce Allah'ım, kalplerimizi sana itaat etme yönüne doğru çevir. Allah'ım, ayrılıktan, nifaktan ve kötü ahlakın her çeşidinden sana sığınırım. Allah'ım, nefsimin cimriliğinden, israf etmesinden ve vesveselerinden sana sığınırım. Allah'ım, bize hakkı hak olarak göster ve ona uymayı nasip eyle. Allah'ım, bize batılı batıl olarak göster ve bizi ondan sakınmaya muvaffak eyle. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonunun hayır olmasını dilerim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Allah'ım, dinimizi selamette kıl. İmanımızı kalbimizden alma. Bize merhameti olmayanları üzerimize salma. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e mağfiret et ve ümmeti Muhammed'in kusurlarını ört. Allah'ım, cismimi sağlam kıl, ismimi iyiler defterine yaz. İyilerin kalplerine beni sevdir. Allah'ım, zalimlerin şerrinden beni koru ve münafıkların hilesinden beni uzak tut. Allah'ım, ilmimi çoğalt. Hidayet verdikten sonra kalbimi batıl inançlara kaydırma. Allah'ım, yöneticilerin zulmünden, şeytanın hilesinden ve lisanın hatasından sana sığınırım. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan temizle. Gözlerimi hain bakışlardan uzak kıl. Allah'ım, kazancımı helal kıl. Beni kanaat ehli yap. Benden razı olmadıkça beni dünyadan çıkarma. Ey Rabbimiz, bize sabır, cesaret ve sebat ver. Kafirlere karşı bize yardım et. Allah'ım, kendisiyle peygamberliği sona erdirdiğin ve şefaat salahiyeti verdiğin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Rabbim, nefsimizi bize musahhar kıl. Onun bizi saptırmasına fırsat verme. Allah'ım, tövbe ile kalbimizi yumuşat. Onu taş gibi katı kılma. Rabbim, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden medet umarız. Ey Rabbim, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. Ben zelilim, beni aziz kıl.
Ben sana muhtacım, beni rızıklandır. Ey Rabbim, bize dünyada da iyilik, güzellik ver. Ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey Rabbim, nice yüzlerin beyaz, nice yüzlerin kara olacağı günde yüzümü nurunla beyaz kıl, nurlandır. Rabbim, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Rabbim, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden sana sığınırım. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırtma. Bize tarafından rahmet bağışla. Rabbimiz, unutur veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Allah'ım, senden emniyet, selamet ve yardım dilerim. Ayrıca senden cehennemden korunmayı isterim. Allah'ım, Kur'an-ı Azim'in bereketiyle bizim imanımızı ölüm gelip çatıncaya kadar muhafaza eyle. Allah'ım, bize uzun ömür, sağlam vücut ve gönül ferahlığı ver. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.